Değerli dostlar merhaba. Bu akşam etilen konuşacağız. Etilen belirli meyve ve sebzelerden olgunlaştıktan sonra salınan gaz halinde bir hormon. Basit bir hidrokarbon bu. C2H4 ile gösterilir. Küçüktür, gaz formundadır. Bu gaz formundaki bu küçük molekül tohum çimlenmesinden tutun kök gelişimine, kök ve gövdenin büyümesine kadar bitkinin fizyolojisinde çok önemli bir rol oynar. İnsana zararı yoktur etilen gazının. Çok yüksek miktarlarda 1000 ppm'in üzerindeki dozajlara maruz kalırsa insan, ki o da çok zor ihtimaldir, hafif baş dönmesi ve sersemlik yaratabilir. Sadece çok yüksek miktarda etilen gazı patlamaya müsaittir. Çünkü yanıcı bir gazdır. Etilen ne yapar? Sebze ve meyvelerin olgunlaşmasını ve bozulmasını hızlandırır. O nedenle evimize aldığımız sebze ve meyveleri saklarken hangi sebze ve meyvelerin etilen salgıladığını, hangilerinin de bundan etkilendiğini bilirsek sebze ve meyvelerimizi daha uzun süre muhafaza edebiliriz. Şimdi etilen yayan sebze ve meyvelere bir göz atalım. Elma birinci sırada gelir. Muhtemel en yaygın etilen üreticisidir. Diğer sebze ve meyvelerden kesinlikle uzak tutmak gerekir. Kilerde 3 hafta dayanır. Buzdolabında 4-6 haftaya kadar saklanabilir. Dondurucuda ise 8 ay süreyle muhafaza edilebilir. Avokado ağaçtan toplandıktan sonra etilen üretimine başlar. Olgunlaşmaya devam ettiği sürece etilen salgılama hızı da artar. Bunu da diğer sebze ve meyvelerden ayrı saklamanızı tavsiye ederim. Muz. Muzun yanına başka sebze ve meyve koymayın arkadaşlar. Etilen salgılar, bunu saplarından yapar. Eğer o sapları bir naylonla kapatırsanız ve ayrı bir yerde saklarsanız daha uzun süre muhafaza edebilirsiniz muzu. Muzun yanına başka sebze ve meyve yaklaştırmamanız önemli rica olunur. Kavun. Kavun kesilmemişken çok fazla etilen salgılamaz. Ancak kesildikten sonra, dilimlendikten sonra aşırı miktarda salgılar. Kavunu en iyi saklayacağınız yer kilerinizdir. Soğukta saklama süresi daha da düşer. Armut da soğuk ortamlarda daha az etilen üretir. Armutun da yanına diğer sebzelerden koyarsanız şayet ve bunlar etilenden etkilenen sebzelerse muhakkak bozulmasını hızlandıracaktır. Şeftali ve erik, bunlar da birbirine benzer etilen salgılamaları.
Armutla da aynı dozajda salgılarlar. O yüzden şeftali ve eriği de diğer etilene hassas sebzelerin yanında saklamamanızı şiddetle öneriyorum. Patates çok az etilen salgılar, ancak kesildiğinde veya yaralandığında veya çürümeye başladığında etilen salgılaması artar. Patatesi de soğukta değil de kilerde saklamanız daha uygun olacaktır. Başka bir etilen salgılayan sebzemiz domates. Domates de oda sıcaklığında bir haftaya kadar dayanır. Diğer etilen üreticileri gibi ayrı bir yerde, ayrı bir kapta saklanması tavsiye edilir. Peki elma, avokado, muz, kavun, armut, erik, şeftali, patates ve domatesi saydık. Bunlar etilen üreten sebzeler. Bunları diğer sebze ve meyvelerin yanına yaklaştırmayacağız ki salgıladıkları etilenden etkilenip bozulmaları hızlanmasın diye. Etilenden etkilenen sebze ve meyveler nelerdir? Etilene hassas olanlar. Başta brokoli, Brüksel lahanası, havuç, salatalık, marul ve marula benzer yeşil yapraklı sebzeler, soğan, bal kabağı. Bunlar da etilenden çok miktarda etkilenen belli başlı sebzelerdir. Bunları evinize aldığınızda muhakkak etilen salgılayan sebze ve meyveleri ayrı yerlerde saklamanız, etilenden etkilenenleri de ayırmanız gereklidir ki kısa sürede bozulmasın. Mesela domatesle salatalığı aynı kabın içerisinde buzdolabında sakladığınızda salatalığın daha hızlı bozulduğunu göreceksiniz. Çünkü salatalık da etilenden etkilenen bir sebzedir. Umarım bu bilgiler pratik hayatta da işinize yarar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.